Merhaba. <laughs> Bakın böyle çok tatlı bir kahve sunum peçetesiyle karşınızdayım. Şöyle toz pembe pudra renginde e, kenar yaparak bu hazır satılan örtüleri güzelleştirmiş oldum. Bir değişiklik katmış oldum. Kimileri kaneviçe işliyor. Şöyle çıt çıtla, hani kaneviçe normalde işlediğimizde teli olduğu için arkadan görünüm oluyor. Evde kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Böyle bir kalıp çıkararak e, bu etamin işleme kumaşlarına sizler de yapabilirsiniz. Elinizde bu kenarı e, bu şekilde yapılabilir ve kaneviçe de işleyebilirsiniz. Ben bunları hazır aldığım için böyle sade kullanmak istemedim. O yüzden şöyle koton dantel ipiyle bir kenar süslemesi yaptım ve ben çok beğendim. Kahve fincanlarıma da uygun bir renk. Ee, dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. İsterseniz her birini farklı renkte yapabilirsiniz. Şimdi ben bunun için altı tane bu hazır kumaşlardan önce aldım. Sonra Ankor Çapa elli no e, bu üç katlı koton ip, orta kalınlıkta bir dantel ipi bu. yetmiş üç numara pudra rengi, uçuk pembe gibi de duruyor. Tam vintage pembesi e, tonlarında çok güzel bir renk. Tığım da on sekiz numara Tulip'in tığı. Şimdi bunun için şöyle kenara alayım ve başlayalım. Öncelikle koton ipimi, dantel ipimi iki sıradan oluşuyor ve çok basit. Hemen bir günde bu altı parçayı bitirebilirsiniz. Herhangi bir yerinden batarak bunu önce bir sabitliyorum. Şöyle sabitledim. Şimdi bu ipi de gizleyerek ilerlemek istiyorum. Bakın, zincir çekmeden önce aradan geçirdim. Bir zincir. Hemen diğer tarafa ortadan atlattım. İkinci zincir. Dört tane zincir çekeceğim. Üç ve dört. Evet, zincir arada, bakın zincirle ip yukarı doğru çıkmış oldu ve burada bayağı bir sağlam oldu. Ben bunu hemen buradan kesmek istiyorum.
Pardon. Evet, kestim. Bakın ipim sabitlendi ve görünmüyor. Şimdi ipimi doladım. Hemen şöyle bir zincirlik uzak mesafeye batarak ikili trabzan yapacağım. İki de çıkacağım. Bir, iki. Bir zincir. Hemen şöyle iki de çıkıyorum. Bir zincir. Dört tarafını ilk sırasını bu şekilde yapacağız. Evet. Bakın bu şekilde olacak. Şimdi şu köşelere ve şu uçlara geldiğimizde gel, yani istediğiniz yere batabilirsiniz. Şöyle bata bata birer zincir mesafe atlayarak dört tarafını çevireceğiz. O zaten peçetenin şeklini alıyor. Şurada hazırlamıştım sizin için. Biraz ilerletmiştim. Bundan devam edeyim. Bakın şöyle oluyor. Devam edeyim. Bir zincir. Çok zevkli oluyor. Birisine hediye götürebilirsiniz. Fincanlarınızın renginde yapabilirsiniz kendinize. Evet, bakın bu şekilde ilerleyeceğiz. Arkası da böyle oluyor. Şimdi tamamlayıp geliyorum. Evet, dört tarafını şöyle çevirdim. Ütülediğimizde bunlar düzelecek. Şimdi bir zincir çekip hemen şöyle bir tane atlayıp diğerinin içini dolduracağım ikili trabzan olarak. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane doldurdum. Bir zincir çekip bir tane atlayıp hemen bir yanındakine şöyle sık iğneyle tutturuyorum. Yine bir zincir, bir tane atlayıp diğerine batıyorum. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar böyle altı tane ikili trabzan yaparak ilerleyeceğiz. üç, beş, altı, bir zincir. Hemen bir tane atlayıp yanına batıyorum. Şöyle sık iğne ile kapattım. Bir zincir. Hemen bir tane atlayıp çok zevkli bir örnek arkadaşlar. Çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde midye midye bir görünüm oluyor. Şimdi bunu sıra sonuna kadar, şu başa kadar geleceğim ve bitecek. Evet, bitirdim. Bakın diğerlerini de sonra tamamlayacağım. Bakın şöyle oldu ve çok güzel görünüyor. Çıtı pıtı gerçekten çok zarif bir model oldu. Çok yakıştılar. Bu da bu şekilde. Şöyle güzel bir dekor oldu. Şöyle sunumluklarımız, suyumuz, işte buraya da kahve fincanı ya da tam tersi olarak bu şekilde sunabilirsiniz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Şimdiki e, videom bu şekildeydi. Bir sonraki videomda inşallah görüşürüz tekrardan. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi merakla bekliyorum. Hoşça kalın.